Hasan Türek Anadolu Lisesi öğrencileri tarafından Model Birleşmiş Milletler resmi açılış töreni düzenlendi. Yunus Emre Belediyesi Bedesten Nikah Salonu'nda yapılan törene AK Parti Manisa Milletvekili Semra Kaplan Kıvırcık, Yunus Emre Belediye Başkan Yardımcısı Şule Uygur, Şehzadeler Belediye Başkan Yardımcısı Haşim Yener Bilir, Manisa İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Abdullah Ölmez, Hasan Türek Anadolu Lisesi Okul Müdürü Ömer Bozoğlu, şube müdürleri ve öğrenciler katıldı.
The esteemed participants to a moment of silence on behalf of the great leader Mustafa.
Türkiye geneli resmi ve özel tüm lise ve denge okul öğrencilerine yönelik düzenlenen konferansla öğrenciler kendini resmi ortamlarda daha iyi ifade edebilecek, yeteneklerini ön plana çıkarabilme fırsatı bulacak. Etkinlikte Hasan Türek Anadolu Lisesi Model Birleşmiş Milletler Genel Koordinatör Yardımcısı Hande Kapar, Genel Koordinatör Ege Toz, Genel Sekreter Yardımcısı Beyza Samanlı ve Genel Sekreter Melis Şeker sunumları gerçekleştirdi. Öğrencilerin performansı büyük alkış aldı.
To thank Ali Keser for being a really good friend and contributing the Hasan Türek Anadolu Lisesi.
Sunumların ardından Melis Şeker ve Ege Toz kürsüye çıkarak organizasyonun startını verdi.
Hasan Türek Anatolian High School Model United Nations Conferences have officially opened now.
Programda açılış konuşmasını gerçekleştiren Hasan Türek Anadolu Lisesi Okul Müdürü Ömer Bozoğlu projedeki hedeflerini dile getirdi.
Hedefimiz katılımcıların bilgilerini tecrübe etmelerini sağlayıp çeşitli ortamlarda bu bilgileri amaçları için kullanabilmelerini sağlamaktır.
AK Parti Manisa Milletvekili Semra Kaplan Kıvırcık ise yaptığı konuşmada duygu ve düşüncelerini dile getirdi.
Bugün başlayan ve üç gün sürecek olan bu program içerisinde yer alıyor olmanız gerçekten en önemli başarı kriteridir. Bu özgüvene, bu duruşa ve bu kendisini ortaya koyma cesaretine sahip olduğunuz için her birinizi tebrik ediyor ve alkışlıyorum. Ve bugün bu yıl ilki gerçekleştirilen ama gerçekten potansiyelinin ne kadar yüksek olduğunu daha ilk e, senesinde bize gösteren e, bu organizasyonun gelenekselleşmiş ve ulusallaşmış bir e, hale gelmesini ve Manisa'nın bu tecrübesiyle ilerlemesini temenni ediyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Verilen startın ardından tekrar sahneye çıkan Kıvırcık, projede yer alan öğrencileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne davet etti.
Katılan bütün öğrencilerimizi, ev sahipliğini kıymetli belediyelerimizin destekleriyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde biz üstlenmek üzere programımızın küçük bir mükafatlandırması olarak bu gayreti, bu emeği karşılıksız bırakmamak ve bu gayreti gösteren çocukları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İşte biz bu nesil için, bu gelecek için daha çok çalışmalıyız diye diğer milletvekillerimizle tanıştırmak ve takdim etmek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne davet ediyoruz.
Organizasyona başta Şehzadeler ve Yunus Emre Belediyesi olmak üzere çok sayıda kurum sponsor oldu. Farklı şehirlerden yüz yetmiş beş başvurunun yapıldığı organizasyonda katılımcılar bilgilerini tecrübe edip iş hayatında kullanabilecek. on on iki Haziran tarihleri arasında Hasan Türek Anadolu Lisesi'nde düzenlenecek olan Model Birleşmiş Milletler Konferansı'na ortaöğretim seviyesinde olan tüm öğrenciler katılacak.